Şimdi bu kız kuş gibi yer.
Evet.
Öküz gibi kanı çeker.
Evet.
Eşek gibi de yük taşır ha.
Evet.
dokuz yüz altmış.
dokuz yüz yetmiş.
dokuz yüz seksen.
dokuz yüz doksan. Oo!
Almıyorum ulan.
Hayır.
Almıyorum.
Bin çuval buğday. Bin çuval buğday ya.
Ya.
Ya. Ya. Ya. Ya. Bin çuval buğdaya satarım ben bunu. Var mı artıran? Bin çuval buğdaya satıyorum bir. Satıyorum iki. O zaman sat.
Al bunları, al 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 al.
Abi ben satıcıyım, alıcıyım.
Yüce Şef'in emridir. Bugünden itibaren buğday alıp satımı ve buğday alıp. Yes sir. Yüce Şef'in emridir. Bugünden itibaren buğday alıp satımı ve buğdaydan yapılan ekmeğin yenmesi yasaklanmıştır. Ayrım yapılmaksızın tüm vatandaşların ellerindeki buğday stoklarını derhal ilgili makamlara teslim etmesi ve karşılığında dört misli kara tohum alması gerekmektedir. Bu emre karşı gelenler vatan haini ilan edilecek ve cezalandırılacaktır. Seni de bir daha buralarda cazgırlar görmüyorum, tamam mı?
Abi o benim ekmek teknem ya. Aa!
Yahu bunlar da kimdi böyle?
Şefin polisleri.
Amma da benziyorlardı ha derebeylerine.
Evet evet.
Ulan duymadınız mı be? Savaş var. Namussuzum savaş var. Geçen savaşta böyle olmadı mı? Bütün buğdaylarımızı toplamadılar mı? Namussuzum savaş var.
Ulan savaş olsa böyle mi olur? Savaş olsa böyle mi olur? Bayraklar açılır, törenler düzenlenir, törenler olur, türküler olur. Savaş olsa böyle mi olur lan?
Nereye?
Nereye lan?
Nereye?
Nereye? Nereye gidiyoruz böyle ya?
Ya ben anlamadım şimdi, ne dedi bu polisler?
Şimdi bak, elindeki bütün buğdayı vereceksin. Karşılığında dört misli kara tohum alacaksın.
Vermezsek ne olacakmış?
Vatan haini oluyormuşsun ya.
Vatan haini mi oluyormuşsun?
Evet, evet.
Vay anasını be!
Vay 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 vay.
Ne yapacağız?
Vatan haini ne demek?
Ya sen de kara cahilsin ya. Sen de köpek baba. Vay vatan haini diyorsun, vatan haini ne olduğunu bilmiyorsun ha. Sana lanet olsun ha.
Ne yapacağız biz şimdi ha? Verecek miyiz Buğdaylarımızı. Verecek miyiz?
Ver diyorlar, vereceğiz.
Aman ben vermeyeceğim.
E vatan haini olursun.
Ya benim buğdayım yok. Olmayan şey verilir mi verilmez. Ben buğdayımı vermem, vatan haini olamam.
Evet, siz verecek misiniz buğdayınızı?
Vermeyeceğiz.
Ama sizin buğdayınızı ne yapsınlar la öküzler?
Hadi oradan be, ben insanların sosyal psikolojisini bilmez miyim?
Bu.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Verecek miyiz ha? Verecek miyiz buğdaylarımızı?
Vereceksiniz ya da vermeyeceksiniz. Bugüne kadar bize sizden ne istediysek verdiniz, verdiniz. Eğer verseydiniz aramızdaki toplu sözleşmeye göre işten kaytarır mıydık? Kaytarmazdık. Vuruyordunuz odunu, yine çalışmıyorduk. Sövüyordunuz anamıza avradımıza, yine çalışmıyorduk. Ne yapıyorduk biliyor musunuz? Grev yapıyorduk, grev.
Grev mi? Grev ne ki grev ya?
Ee, işçilerin topluca çalışmamak suretiyle bir iş kolunda veya iş yerinde faaliyeti durdurmak veya bir işin niteliğine göre önemli bir kısmını aksattırmak amacıyla aralarında anlaşmalarına e, veyahut bir teşekkülün çalışmaması için topluca bir karara vararak işi bırakmalarına grev denir.
Yeah.
Ya ne diyordu onlar? Buğday ekin, kara tohum yiyin. Siz ne yapacaksınız buna karşı? Buğday ekmeyeceksiniz.
Kara tohum yemeyeceksiniz.
E, yiyin diyecekler.
Yemeyeceksiniz.
Ekin diyecekler.
Ekmeyeceksiniz.
Grev yapacaksınız, grev.
Ee, e, hadi o zaman biz de grev yapalım. Ne yapacağız? Buğdaylarımızı vermeyeceğiz. Buğday ekmeyeceğiz. Kara tohum yemeyeceğiz. Bir de ne yapacağız? Bağıracağız. Hadi başlayalım greve.
Karşı çıkarak.
Kanun var be kanun! Siz, siz hiç grev yapmasını biliyor musunuz ha?
Yani yok, bilmiyorlar hani. Biliyor gibi olsalar ben sana söylerim öyle.
Bir bak, grev kanunlarına göre grevciler grev süresince bağıramazlar. Bağırır gibi yapamazlar. Konuşamazlar, konuşur gibi de yapamazlar.
Biz de sadece yürürüz.
Ağlayarak sızlayarak yürüyelim o halde.
Grev kanunlarına göre grevciler grev yaptıkları yerin önüne, arkasına, sağına, soluna hareket edemezler.
Dururuz öyleyse.
E, arkadaşlar sanırım başarıyoruz.
Bu sefer oldu galiba.
Yani şey değil ya hani. Olmuyor yani. Yok ya.
Durarak ülke sınırları içerisinde herhangi bir yeri işgal etmek yasaktır.
Zıplarız öyleyse. He, zıplayalım.
Zıplayarak grev yapmak da yasaktır.
Yatmayı deneyelim.
Yatarak grev yapmak şefe en büyük hakarettir. O da yasaktır.
Ulan siz bana karşı grev yaparken ben bunların hiçbirini uygulamıyordum ama.
Ee, sen T R hukukunu biliyor muydun?
Hayır.
Ha.
Bak bu terör hukukunun ikinci baş...
Söyle şunu.
Yani biz hayvanlar bu yasaların dışında kalıyoruz.
Peki biz şimdi ne yapacağız?
Grev yapacaksınız. Kendi özlük haklarınızı kazanana kadar grevinizi sürdüreceksiniz.
Hadi o zaman devam edelim greve.
Buldum. Grev için kanunlara uygun bir stil buldum.
Ay sana lanet olsun. Ay senin içine sen ölsen ben üzülmem. Öyle oldu. Ne bakıyorsunuz la? Öküzün trene baktı mı?
Dindaşlarım, nedir bu haliniz?
Buğdaylarımızı teslim etmiyoruz Papaz Efendi.
Şefin bu emri değişinceye kadar buğday ekmeyeceğiz.
Karakol yeri. Dindaşlarım, gelin böyle. Sevgili dindaşlarım, hepiniz ayrı ayrı haklısınız. Haklısınız da haklıyla haksız ayırmak yüce Tanrı'nın işidir. Kul zaman olur kör olur, zaman olur sağır olur, bazen hem kör hem sağır olur. Dindaşlarım, yüce devlet işleri bizler için kah görülmez, kah duyulmaz fakat çoğu zaman hem görülmez hem duyulmaz işlerdir.
Devlet işi mi? Namussuzum savaş mı?
Alın teriyle, bilek gücüyle, Tanrı himmetiyle yetiştirdiğiniz buğdaylar kutsal balıklara serpilmek üzere elinizden toplanıyor. Kutsal balıklar mı? Kutsal balıklar ya. Bütün dileklerinizi sorgusuz sualsiz Tanrı'ya ileten kutsal balıklar. Elle tutulur, gözle görülür bir şekilde azalmaya başlar. Ülkemizde böyle bir şey yapacak bir inançsız olmadığına göre kutsal balıklar açlıktan ölüyor demektir. Düşündük taşındık ve bir karara vardık. Kutsal balıklar buğdaydan başka hiçbir şey yemiyor.
Buğdaydan başka bir şey yemiyorlar mı? E şimdi bunlar ne olacak? Ziyan ettim. Hepsi elimde kaldı. Savaş da yokmuş.
Zarar ziyan yok dindaşlarım, zarar ziyan yok. Buğdaylarınızı hükümete teslim edin. Tanrı ülkeyi felaketten korusun.
Ben size demedim mi ha? Ben size demedim mi grev yapmayın birazcık bekleyin diye. Bakın.
Papaz efendi, ben ne olacağım? Biraz ümit verin ne olur.
Tanrı'nın ümit kesilmez kızım.
Haydi! Horoz tutu, horoz tutu! Tutu, haydi, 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 haydi. Evet, şimdi söylüyorum sonuçları. Pembe horozla mor horozun maçı bir. Pembe horoz kazandı.
Ay sana da orası satarım lan lan! Lan! Ne? Bir daha böyle! Kamerasana! Ulan!
Şimdi mor horozla kırmızı horozun maçı iki.
Ulan gene yattık be. Ulan bir tuttursam gideceğim ha. Öküz gibi yaşayabileceğim bir ülkeye gideceğim.
Hadi son maç söyle.
Beyaz horozla mavi horozun maçı sıfır berabere.
Tuttu, tuttu, ne tuttu, ne tuttu? Tuttu, vallahi tuttu. Artık bir kurdum selam veriyor, iki kurdum hem selam veriyor hem yürüyor.
Dostlar, sorarım size. Delikanlıya ne oldu?
Delikanlı, kara tohum yemeyin, kötürüm kalırsınız dedi.
Delikanlı doğruyu söyledi.
Ne oldu? Savaş olmadı. Senin daha tutmadı bu sefer.
Ne yapmış? Niye bağlamışlar bunu kaza?
Gel. Ee.
Ya vay anasını be, demek ondan.
Gel. Sen horoz kutudan tutturdun paralarla ne yaptın?
Ya.
Vay ana, sen bilirsin işini ha.
Ulan kutsal balıklar niye azalıyor acaba?
Ee şey, o...
Ya vay anasını be.
He ondanmış evet.
Ulan var ya üzerinde de bir garip böyle huysuzluk var, sorma gitsin be.
O şey, onu çerezler biraz yaparmış onu, öküz söyledi onu.
Ha buradaymış. Neredesin ulan? Neredesin sabahtan beri girmediğimiz en çıkmadığımız dağ taş kalmadı.
Tamam.
Ne olmuş buna?
Ulan neredesin be? Ulan şu kızcağızın haline baksana. Seni aramaktan yorgun düşkün uyuyor. Neredesin? Ne olmuş ya buna?
Hadi.
Sen, sen onu ben onu gel.
Vay anasını, vay be.
Ya ya ya.
Sen gel bakayım buraya gel. Ulan sen mi tutuyorsun gene benim öküzleri ha? Kahrolasıca! Sen mi tutuyorsun?
Bana bak kadın! Asker kaçağı adam değilim ama karşında bir pehlivan duruyor.
Çekil! Ulan bakıyorum da iş olunca millet kaytarıyor. Neredesiniz be sabahtan beri ha? Aa, ne olmuş buna? Vay hergele vay. Vay namussuz! Seni böyle kaza diktiklerine göre şeytanın büyüsüne uydun galiba.
Vatandaş, şefin emirlerine karşı gelmekten, hükümete toplanan buğdayları, bin çuval buğdayı kaçırmak ve saklamaktan,
Ne?
vatandaşları kara tohum yememeye teşvik etmekten burada sanık olarak bulunuyorsunuz. Bunları, bu söylenenleri yaptınız mı?
Kabul ediyor.
Yaptım diyor.
Evet diyor.
Bak bak bak! Nasıl da anlıyor görmüşler elinden. Yaptım diyor. Evet diyor. Alçak! Namussuz! İnansız köpek!
Ee, kutsal balıklar için şefçe istenen buğdayları vermemişsin. Neden? Kendim yedim diyor.
Yok bir de size mi verecektim diyor.
Beleş var mı diyor.
Ayrıca bu buğdaylar karşılığı verilen kutsal balıklar için yenmeyin, yenmez falan demişsin. Dedin mi? Haykırdım diyor.
Haykırdım diyor. Pekala.
Şefin emirlerine karşı gelmekten on yıl. Kutsal balıklara verilecek tam bin çuval buğdayı saklamaktan otuz yıl. Vatandaşları kara tohum yememeye teşvik etmekten elli yıl.
Al bir de benden on.
Al bir de benden on.
Yetmiş. Al bir de bizden on. Seksen. Al bir de bizden on. Doksan. Yüz yıl. Bu kazıkta bağlı kalacaksın. İtirazı olan karar kesinleşmiştir.
Dikkat!
Bir burnumuz selam veriyor. İki burnum hep selam veriyor, veriyor. Oh! Ne haber be delikanlı? Ne oldu, seni kazığa mı bağladılar ha? Ama ben sana dedim. Ben sana dedim böyle başına buyruk hareket etme, başına bir iş gelecek diye. Bak kazığa bağlamışlar. Ama şanslısın, sadece kazığa bağlamışlar.
Alçak, namussuz, ilaçsız köpek seni.
Anladım. Sensin diyor.
Sizsiniz diyor.
Sensin lan sensin! Hiç kutsal balıklara buğday verilmez mi?
Ulan yüce şefim çıkarmış bir emir, senin ne haddine ona karşı gelmek, dini itaatsizlik. Yüz yılı bekle o kazıkta da gör gününü.
Ya
Bir kere bir çuval buğdaya dört çuval kara tohum veriyorlar ya. Kutsal balıkların cezasını çekeceksin. Yanacaksın, yanacak. Hem sen bizden, şeften, papaz efendiden daha mı iyi biliyorsun be ahmak herif? Yüz yıl o kazıkta dikil de aklın başına gelsin. Yenir ya! Yenir tabii! Ne sandın? Taş olsa bile yenir!
Yüce şefçe verilen bir emre uygun olarak buğdayların teslimi ve yerine kara tohumların verilmesi konusunda asılsız şaya çıkaranlar, asılsız şaya çıkaranları teşvik edenler, asılsız şaya çıkaranları teşvik edenleri teşvik edenler ve de onların müşerrikleri, asılsız şayaları dinleyenler, asılsız şayaları dinleyenleri teşvik edenler, asılsız şayaları dinleyenleri teşvik edenleri teşvik edenler ve de onların müşerrikleri. Balık, balık yumurtası, balık eti, kılçık, kıl, kıl dönmesi.
Basur. Basur. Mezopotamya. Mısır. Kısır. Patates.
Sokrates! Tesla! Lades! Desibel! Sibel! Sinerji! Enerji! Meteoroloji! Kara tohum!
Tohum atmak, tohuma kaçmak gibi tahrik edici ve ima yollu sözler kullananlar Ceza Kanunu'nun kara tohum Taksim Buğday dört bir maddesine göre cezalandırılacaklardır. İş bu kanun resmi ağızlardan yayınlandığı andan itibaren muteberdir.
Üstadım, yeni bir kitap yazıyorum. Çöldeki şelalenin yanındaki ıhlamur ağacının altında oturdum çay içtim.
Oo şahane. Lan sen ne yapıyorsun be? Ulan hiç kimse benim konuşma hürriyetimi kısıtlayamaz. Ben bir şey demeyecektim ki şelale demişken galiba yağmur yağacak diyecektim.
Sen mi dedin? Sen mi dedin? Sen mi dedin?
O dedi, o dedi, o dedi, o dedi.
Ne olursun ne tamam dedim üstadım. Bizi de savcılığa gidiyorsun, ifaden alınacak.
Ya kardeşim ama ben bir şey demedim ki, şelale demişken yağmur yağacak dedim. Ha, baksanıza bulutların haline.
Yağmur yağınca ne olur?
Ee, göl olur.
Peki gölde ne var?
Balık var.
Peki balık ne? Kutsal! Ya! Ya kutsal! Sen kutsal balıklara, yani kara tohuma hakaret ettin. Savcılığa gidiyoruz, ifaden alınacak.
Şey, siz tehir hukukunu biliyor musunuz?
Evet.
Muharrere hukukunu?
Evet.
Tabiat hukukunu?
Evet, evet.
Yapma ya.
Hadi.
Ya hadi.
Ben sana demedim ben, ben sana demedim mi? Bir tut şu ağzını. Bir konuşma, bir sus be, bir sus.
on dakika mola veriyoruz.